Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hmm, Roblox Brookhaven çekiyoruz. Şu an biri beni bir yere götürüyor arkadaşlar. Denizde, deniz. Deniz şöyle mavi boyayalım. Bakın, bakın, bakın. Şöyle şu adamı sevmedim zaten ya. Ana beni nereye götürdün? Nereye götüreceksin? Götüreceksin? Götüreceksin. Arkadaşlar gitmiyor. Kullanılmıyor bu ne ya? Arkadaşlar kullanılmıyor. Şimdi ben şuna bin, bu kayığıma bineceğim. Şimdi arkadaşlar şuna biniyorum. Hemen gidiyorum ben, polisten kaçıyorum. Şimdi arkadaşlar gidiyorum.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Almina'nın kanalına hoş geldiniz.
Böyle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Rusça kim yazıyor ben?
Ney?
Rusça kim yazıyor ben? Baba Rusça da o.
Hı.
Nasıl Türkçe yazıyor anlamadım ben.
Şimdi Google'dan şey yapmıştır.
Ne?
Türkçeden Rusça'ya çevirmiştir. Pardon, Rusçadan Türkçe'ye. Oradan kopyalayıp yapıştırmıştır oraya.
Hmm.
Dak, yeni videomuz mu bu?
Hı.
İlk videom mu?
Şey.
Anlaşıldı, şimdi yeni bir videoda hep beraberiz. Almina bugün Roblox'ta güzel bir video çekip arkadaşlara Roblox'un karakterini tanıt. Winnie the Pooh'yu tanıt. Nasıl oyunlar oynandığını falan bak, tank geçiyor oradan, onları tanıt. Şöyle yapsan sanki daha güzel olacak. Şöyle şöyle.
Ya baba ya. Ana tank kullanıyor asker. Asker değil bu çocuk. Ben kaçar, ben kaçar. Ben, ben kaçar. Polis beni yakalayamazsın ki. Ben dağlara çıkarım, sen çıkamazsın. Çıksana, çıksana. Gidemiyorum ki ben. Arkadaşlar bunu çıkart.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Arkadaşlar şurada mıydı? Şurada mı? Onun üstüne çıkacağım. En sonunda o polisi yenmek istiyorum. Çık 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 çık. Bakın şurada şey gece lambası var. Gece lambası değil de şey, oraya gideceğim. Arkadaşlar bakıyorum nerede acaba o polis? Ya bu mu? Yes arkadaşlar. O çok güzel arkadaşlar. O tank nerede? Orada zıplayacağım. Bu tank herhalde bizim yere çıkıyor. Şurama arabalarımı sileyim. Ay çok güzel arkadaşlar. Acaba beni nereye götürecek? Onu bekleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel <laughs> arkadaşlar. Sanki düşüyor. Arkadaşlar bakın şuna basarsam şey düşebilirim. O yüzden bunu kapatalım şöyle. Arkadaşlar gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Arkadaşlar bir de çok yavaş götürüyor ya. Aa arkadaşlar böyle dondurma varmış. Ya, öbür tarafa. Ya öbür tarafa götür beni. Heh. Arkadaşlar drone götürüyor bize. Hızlı gitsin. Zıpla hoppala. Şunu hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar hemen. Oraya bir daha gideceğim. İnşallah polis beni yakalayamaz. elli. Heh. Daha hızlı gitsin diye arkadaşlar. elli yaptırdım.
Beyaz yerden gitmek istiyorum. Beyaz yer nerede? Heh, şuradan çıkmıştım. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Heh, arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Az önceki yere geçmek için. Buradan çıkılmıyor muydu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm. Heh. Az önceki yere gitmeye çalışacağım da az önceki yer nerede? Bilmiyorum, unuttum. Allah, ne oldu ya? <laughs> Ya atla. Heh. Allah'ım yarabbim. Aa, arkadaşlar ben burada şey yapacağım, bir şeyler yerleştireceğim buraya. Hı. Arkadaşlar ben burada, aa, ama hemen bitiyor bu da arkadaşlar. Pizza istasyonu yapacaktım. Yapamıyorum. Bu ne? Bu ne arkadaşlar, bakayım. He, merdivenmiş arkadaşlar. Merdivenler koyuyormuşuz. Tamam. Buna gerek yok. Sil bunu. Sil, kapat. Dur. Avatara girdim arkadaşlar. Şuradan çarpıya basayım. Hı. Neler var burada arkadaşlar? Mesela şurada yataklar var. Böyle yataklar var. Tamam arkadaşlar. Az önceki yeri arıyorum. Oo, şurada kale var arkadaşlar. Oraya gidelim.
Arkadaşlar benim bir tane şey arkadaşım var Beren diye. Hmm, şey Beren böyle gidiyordu hep. <coughs> Nerede o kale? Heh, işte istediğim burasıydı. Ha, kız biri çıkarmış. Hmm. Lütfen açın ya, açın ya. Kız geldi. Please yazacağım arkadaşlar. Please. Please. Gönder. Please. Please, please. Please. Heh. Arkadaşlar ben de o zaman şey yaparım. Merdiven koyarım buraya. Merdivenle birlikte çıkarım. Ha şöyle şu merdivenden şöyle şuraya. Heh. Ben şuradan şöyle çıkayım. Tamam. Please yazıyor. Please lütfen. Please. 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 Please gönder. Hmm. Please. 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 Please, please, please. Hmm. Ya, neden açmıyorsunuz o kapıyı? Hmm, please. Lütfen ama ya, lütfen. Herkes güldü.